Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Minecraft'ta e, çok farklı bir şey yapacağız. Bugün e, gizli bir ev yapacağız. Gizli bir kapımız olacak. O kapıdan e, gireceğiz. E, evimizi falan geçeceğiz. Bunun için bize gerekli olanlar e, yapışkan piston, kızıltaş, basınç plakası, e, kızıltaş meşalesi lazım olacak. Bunlar lazım olacak. Zaten bunlar vardı daha önceki bölümlerde. Şurada slime toplarım falan var. E, şuradan biraz taş yapmıştım. Onları da alayım. Ee, şurada biraz taşım vardı. Hepsini alacağım. Ee, şunları da alayım. Şöyle yapalım. Başka bize lazım olan gerekli şeyler var mı diye bakıyorum son kere. Ee, çok da bir şey yok. Ee, biraz e, şey alabilirim. Toprak alacağım. Başka da çok farklı e, lazım bize bir şey yok. İsterseniz şimdi gidelim. E, şurayı yapacağım. Zaten e, fark ettiğiniz gibi yer var burada biraz. E, şimdi bize gerekli olan yer e, bir, bir yer daha kazayım diyorum. Ya da tam e, burayı yapayım. E, şu şeyleri alayım. E, şöyle yapalım. Pistonu. Pistonu şöyle kuralım. iki, üç. E, bir, şu aynısını da bir de şurada şey koyacağız. E, taş koyacağız ama taşımız durmadı. E, taşımızı da şöyle yapalım. Evet. üç taş şuraya. Sen bunu görmüşsünüzdür belki başka yerlerde. Evet, şimdi aynısını bir de şuraya yapacağız. Evet, şimdi de e, şöyle yaptık mı? Evet, şu olmadı. Bazen tam dik durmuyor. Evet. <laughs> Sonra da hiç olmadı ya. Ee, ayda bu ya, ben bir kere denemiştim, bu oluyordu. Yani şimdi oldu. Ee, şimdi aynısını da buraya koyacağız. Evet, şimdi bayağı güzel oldu burası. Hemen şuraları kazacağız. Onun için de ben şu e, küreğimi alayım biraz. Evet, şu, şuraları biraz kazalım. Sonra en son düzelteceğiz buraları. Ee, şuradan hemen şöyle bir aynısını şöyle yaparsak eğer. Evet, artık elimle kazdım. Ee, aynısını şuraya yapacağız. Onun için şur, şu, buraları biraz kazacağız. Ee, hemen şu kürekle de şuraları hemen biraz. Ee, güzel dursun yani. Belli olmasın hem. Ee, aynısını buraya yapacağız. Şuradan biraz daha kazacağız. Evet, şimdi tabii ki de şunların hepsini alacağız. Buraya alacağız. Evet, şöyle yaparsak hiç belli olmayacaktır.
Evet, şunlar belki şey yapabilir diye e, alıyorum arkasını. Evet, şimdi aynısını e, bunu yaparsak eğer pek de gerek, ben yine de yaptım. E, hemen şunları da alalım. Kürekle. Ya bu küreye niye geçmiyor? Biraz mouse'umda sıkıntı olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi e, karşıya çıkacağız. Şuradan aynısını karşıya yapacağız. Hemen şöyle kazalım. E, hemen bir, bir şuraya olacak. Bir de aynısı buraya olacak. Ben biraz daha kazacağım burayı. Ben burayı daha önce biraz kazmıştım. O yüzden böyle kırık taşlarla kapattım. Hemen şöyle biraz kazalım. Evet, küreğim bitti. E, hemen evde kürek alalım. Şey, e, kazmam bitti. Hemen şurada bir kazma alalım. E, neredeydi? Şurada bir kazmam. Bir sürü kazmam vardı. Hiç kullanılmamış. Evet, şurada e, kazmam var. Demir kazmam var. Hızlı bir şekilde kazarız onunla. Evet, şimdi bu kadar yeterli. Hemen şunları şöyle koyalım. Şimdi bize gerekli olan e, basınç plakası. E, basınç plakasını da şöyle koyacağız. Hemen e, bir önüne şöyle koyacağız. Sonra şuradan geçecek. Bir de şuraya koyacağız. Evet, şimdi bunlar da hazır. Sıra artık e, şu kızıl taşla e, şeye geldi. Meşaleye geldi. E, hemen şunu, şunların üzerinden kızıl taş geçireceğiz. Aynısını da buraya yapacağız. Hemen çıkalım şöyle, evet. Şimdi şunların altlarını kazacağız. Hemen şöyle hızlı bir şekilde kazalım. Hemen bunu da kazalım. Hemen şöyle yapalım. Şöyle dörtlü. Hemen şunu kapatalım. Ee, normal bir taşımız yok mu? Ee, onu da yayım yanına koyayım. Yerine koyacağız. Evet, şöyle geçelim karşıya. Aynı şekilde burayı yapacağız. Ee, hemen şurayın altına kazalım. Evet, şimdi şuradan da çıkalım. Evet, aynısını burada yaptık. Ee, şimdi bize gerekli olan e, buradan artık şey yapmak olacak. Şu kenarları da kazacağız. Onun için bize gerekli olan kürek olacak. E, küreği de şu baltamızın yerine koyalım. E, çok baltadan kullanmayacağız. Hemen şöyle yapalım hızlı bir şekilde. Evet, şu, bu şekilde kazacağız. Hemen inelim aşağıya. E, buradan da şu, yaptık mı? Evet, şöyle bu şekilde olacak. E, şuradan böyle. Evet, şu an çalışıyor zaten. Şöyle yaparsak da aynısını tabii karşı yapacağız. E, karşıda da zaten e, baya biraz yer varmış. E, şunları hemen hızlı bir şekilde kıralım.
Evet, geldik zaten. Şunun altı olacak. E, altına da meşaleyi koyacağız aynı şekilde. Hemen şöyle tekrar uzatacağız. Hemen şuraları kapatacağız. Sonra artık burada hemen çıkmam lazım. Hemen şöyle bir çıkalım. En son zaten kapatacağız. Şu an çalışıyor. E, hemen şuraları kapatalım isterseniz. E, burayı aslında toprakla kapatıp e, kapatsam mı diyecektim ama şöyle kapatsam fena olmayacak. Evet, buraları da toprakla kapatacağım. Bazı kısımlarını şöyle yaparsak eğer hiç belli olmayacaktır. Ee, şöyle kapatalım hemen hızlı bir şekilde. Evet, mesela şimdi bize gerekli olan nedir? İlk baş bir yemeğimizi yiyelim. Ee, hemen bir açalım çalışıyor mu diye. Evet, şu an çok harika çalışıyor. Bir girelim içeriye. Aynı şekilde burayı da yapacağız. Şu an açılmıyor çünkü. Ee, hemen şuradan da aynısını yapalım. Şöyle hemen gidelim. Ee, şu şeye kadar. Tabii görebilsem burayı nasıl göreceğim bilmiyorum. Ee, evet, şu biraz daha var sanırım. Bakalım biraz daha neresi, e, neresi? Evet, şimdi buraya kadar geleceğiz. Aynısını buraya yapacağız. Ama burası işlemedi. Evet, şimdi işledi. Ee, aynısını buraya yapacağız şimdi. Hızlı bir şekilde kazalım. Ee, hemen burası zaten gelmişizdir. Ee, bakalım. Evet, geldik. Ee, nerede? Bakalım tam şurası. Evet, şunları hemen kazalım. Ee, şuradan da getireceğiz. Ama işte burası çalış çalışmadı. Sönüyor hemen yani. Niye acaba? Burada bir sorun oldu sanırım. Acaba niye oldu? Ee, ikisini falan kaldırmıyor mu acaba diye düşünüyorum ama ee, şimdi şunları da alalım da başımıza gelmesin. Ee, bize şimdi şuradan o zaman iki tane falan meşale olacak sanırım. Evet, şu an çalışıyor. Sanırım bu kadar yeterli oluyor. Ee, bakalım bir. Ee, şuradan nasıl çıkacağız? Evet, şöyle çıkarsak eğer. Dur, şöyle yapacaktık.
Aç, şu an açılmıyor. Ee, neden acaba? Sanırım şurası tam ulaşmadığı için. Şöyle yaparsak eğer. Evet, şu an açılacaktır diye düşünüyorum. Tekrar deneyelim. Şu an yine açılmıyor. Burası neden açılmıyor onu anlayamadım ya şu an. Aslında aynı şeyi kurduk buraya. Ee, teçhizatı kurduk. Abi sorun var burada. Evet, şimdi yanlışlıkla kırdık şurayı da hemen kuralım. Evet, şimdi şu an kapalı, açık. E, şu an içeride kalıyoruz. Burada kalmamamız lazım bizim. Ee, burayı an, burayı çözemedim ben. E, hemen ben çözüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an çözdüm sanırım. Evet, şöyle koyarsak eğer olacak. Biraz ufak yanlışlık yapmışız. Şimdi biraz da şimdi deneyeceğim. Ee, ama şimdi oldu sanırım. Hemen buradan bir çıkalım. Evet, çıkamadık. Ee, şöyle kapatacağız şurayı. Aslında şunu da şöyle kapatalım. Evet, şu an çalışıyor. Evet, burayı aynı şekilde burayı da yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Ee, şuraya kadar geleceğiz. Hemen şurayı da yapalım hızlı bir şekilde. Ee, aşağıya kazacağız. Geldik sayılır. Evet, şunun altı olacak. Evet, şimdi şunun altı. Evet, şöyle. Aynı şekilde burayı da kazacağız. Ee, hızlı bir şekilde. Tabii ki de e, hemen şu yukarıda şeyleri de alalım. En son tabii düzelteceğiz bunları. Şimdi e, en son tabii bu dekorasyon yapacağız. Şimdi önemli olan şey yapmak. Devre yapmak. Devre yapamadım çünkü. Ee, şimdi şöyle yaptık mı? Sanırım oldu. Hemen bir çıkalım.
Evet, şu an oldu arkadaşlar. Şu an çalışıyor devremiz. Şuradan giriyoruz. Buradan, e, çıkıyoruz. Tam şu an çalıştı. Dilerseniz ben bir yatıp gelelim. E, sabah olduğunda buluşuruz. Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu. E, ama ben dün gece gitmeden önce, e, şu Burger King'in içinde bir creeper görmüştüm. Sanırım creeper'lar buraya girebiliyor. Ya da burası çok hani karanlık oluyor. Onun için buraya biraz aydınlatma yapacağım. E, şöyle bu şekilde aslında aydınlatma yapsak güzel olabilir diye düşünüyorum. Evet, şu şekilde. Hem böyle daha güzel durur, e, yemeklerimiz. Hani hatırlıyorsanız geçenki bölümde buraları düzelteceğim demiştim. E, oraları da düzelttim. Gayet bu, bu şekilde çok güzel oldu. <laughs> Köylüler en kısa zamanda, e, burayı doldurur diye düşünüyorum. E, diğer tane binalarımız da çok güzel. Arkadaşlar, evet, burada da et, e, sembolleri var. Arkadaşlar bunları nasıl yaptım diye sorarsınız eğer, işte iki blok, e, buraya koydum. İki blok aynı şekilde buraya koydum. E, basit bir mekanizma ama ben biraz, e, yanlış yaptığım için uğraştırdı beni. Kafam karıştı. E, haliyle video çekerken insan tabi, e, kafası karışabiliyor. Normalde çok basit bir şey. Evet, şöyle kapatıyoruz artık. E, artık hmm, kapanacak. Kimse anlayamayacak burada bir şey olduğunu. Evet, şöyle kapatalım. E, aslında şuraları da kapatabiliriz. Bu şekilde. Evet, şu şekilde kapanacak. İnşallah taşlarım yeter. E, şöyle yapacağız. Evet, şimdi bu kadar. Aslında burayı da kapatacağız ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle yapalım. İşte bir tanesi boşa gitti. Bu cam gibi düşünün. Hemen bir tanesi kırıldı mı kırık taşa dönüşüyor. Ee, şöyle yaptık mı da. Evet, şu an bitti de. Ee, başka taşımız yok mu? Evet, kalmamış. Ee, sorun değil. Ee, şuraları zaten şeyle kapatırız. Toprakla kapatalım biraz da. Şöyle yaptık mı? Burayı taşla kapatırım. Sorun olmaz. Ee, şimdi dilerseniz bir ilk baş bir giriş yapalım. Ee, burası niye böyle oldu? Şu bir tanesi çalışmıyor şu an. Ee, üzerini kapattığım için olabilir. Evet, şu yanlışlıkla şunu koymuşuz. Ee, orası kalacak tabii ki de. Evet, şu an oldu. Ee, hemen ben şu an isterseniz bir şey yapalım. Şuradan taşları alalım. Ee, pardon, giremiyorum. Düz taş vardı. Ee, düz taşlardan bir beş on tane olsa yeter. Evet, hiç kalmamış ama ya. Burada da yok. Ee, şunlar ya da neyse, gelelim şuradan şey yapalım en iyisi. Ee, biz girelim.
Evet, şimdi içeri düzenleyeceğiz. Dizayn yapacağız. Ee, şöyle kapatabiliriz içeriği. Dikkatli bir şekilde. Ee, şunlar sorun olmaz artık. Ee, altını kapatmak sanırım. Evet, şöyle bu şekilde kapatalım. Dikkat etmem lazım. Yanlış yere kapatmamam lazım. Evet, şöyle kapatabiliriz. Evet, şöyle, e, üzerini kapatırsak güzel olacaktır. E, burayı bir, bayağı bir genişleteceğim. Güzel bir ev yapacağız buraya. Şimdi hızlı bir şekilde kazalım burayı. Şöyle genişlikte yapsak, e, çok da fazla geniş olmaya gerek yok. Evet, tekrar kazmam, e, kırıldı. Hemen hızlı bir şekilde kazmalıyım. E, dilerseniz ben burayı biraz genişleteyim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an içeri kazdık. Bayağı meşale falan döşedim içerisi aydınlık olması sebebiyle. Burası bizim gizli sığınağımız olacak. E, gizli dağ evimiz olacak. Zaten bir sürü evimiz var. Bu da ayrı bir şekilde, e, gizli bir ev olacak. Şunlar zaten evde vardı. E, fazladan yapmıştım. E, hemen çalışma masasını şuraya koyalım. E, kütüphanemiz tabii olacak. Şöyle kütüphanemiz olsun. E, hemen şöyle, e, sandığımızı şuraya koyalım. E, tabii ki de ocaksız olmaz. Evet, gayet güzel oldu. Kullanışlı oldu. Her şeyimiz olsun burada. E, yatağımızda koyacağımız yer şurası olsun. Şöyle yatağa ayrı bir yer yapacağım. Evet, şöyle bu şekilde de yap-, yapabiliriz. Evet, bu şekilde de yatak olacak. E, gayet güzel oldu. Hemen şuraları kapatacağız hemen hızlı bir şekilde. E, şöyle kapattık mı da bayağı güzel oldu. Şimdi her şeyimiz var burada. E, bize gerekli olan, e, şimdi dışarı gidelim. Ama tabii ki de on-, ondan önce şuraları da kapatalım. E, ışık falan girmesin. E, şuraları da kapatacağız. Evet, şöyle yaptık mı? Aynı şekilde burayı da kapatacağız ki belli olmasın. Evet, şöyle yaptık mı da aslında şuraları da yapabiliriz. Kapının olduğu yer. Evet, şu, şu an bakar mısınız? Gayet şık duruyor. Buradan baktığınızda tamamen, e, kapalı burası. E, taş duvar. Ama şöyle yaptığınızda, e, yeni, e, dışarı çıkmış oluyorsunuz. Aynı şekilde burayı yapacağız. E, ben kazarken içeriye biraz ocağa şey koymuştum, taş koymuştum. E, o taşları alalım hızlı bir şekilde. Kapatalım. E, hemen şöyle kapatacağız. Evet arkadaşlar, şu an, e, şeyimiz olmuş. Taşım, e, <laughs> konuşamadım, pardon. Şu an her şeyimiz tamamdır. E, şu evimiz tamam. Hemen şöyle kapatacağız kenarlarını hızlı bir şekilde. Evet, şöyle yaptık mı da Bunun üzerinde bir şey yok zaten. Kapatalım. Evet, şu an çok güzel oldu. Ee, tekrar bir üzerine çıkalım. Şöyle kapat bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, biraz da toprakla kapatacağım. Hep taş olmaz. Çünkü hiç belli olmasını istemiyorum. Ee, evet, şöyle yapacağız. Burası bizim gizli sığınağımız olacak. Ee, gizli önemli şeyler burada olacak. Evet, şöyle yaparsak da eğer hiç belli olmayacaktır. Evet, şöyle yaptık mı? Şu an bakar mısınız? Hiç e, alakası bile yok yani, belli bile değil. Hemen şurada hızlı bir şekilde şuraya da şey yapacağım. Geri kalan elimdeki taşları da şuraya koydum mu? Evet. E, şu an hani alakası bile yok. Hiç belli değil. Bayağı güzel oldu. Şimdi isterseniz yerleri de yapmama gerek yok aslında. Yerler dursun. Hani şuraya aslında şey döşeyebilirim. Toprak, topraklı olsun. Hani belli olmasın, çimen olsun. Sonra bunlar yakında çimen olur. Evet arkadaşlar, şimdi e, şöyle koyarsak çok belli olur ama ben yine de şöyle koyayım. Şimdi böyle geliyoruz ve birden e, dağın içindeki evimiz ortaya çıkıyor. Ben çok hani hoşuma gitti. Bunu ilk gördüğümde falan zaten yapmak istemiştim. Bayağı güzel oldu. Yani bayağı eğlenceliydi. Ben çok eğlendim. İleriki videolarda e, şurada onu da söylemek istiyorum. Şurada bir su var. Orada e, su altı ev yapacağım. İleriki bölümde bir bölümde atımızla beraber e, gizli görevlere çıkacağız. E, burada zaten her şey mevcut. Buraya tam bir şehir yapacağız söylemiştim. E, manzara evinden manzara, manzaraya bakıyoruz. İneklerimiz bakalım. E, bayağı büyüler, büyümüşler mi? İneklerimiz de bayağı çoğalmışlar. E, üzerimizde saman yok. Olsa beslerdim. E, bayağı güzel olmuş. Burada kaybolmuyorlar. E, ben zaten en kısa zamanda bunları besleyip çoğal, e, çoğalmalarını sağlayacağım. Havuzumuz zaten çok güzel. E, roller coaster'ımız harika duruyor. E, yakında zaten köy var. Burası çok çok güzel oldu. E, buradan bazen şey gelebiliyor. E, portaldan, e, Nether'dan bazen canavarlar geliyor. E, onu da en kısa zamanda bir çözüm bulmayı düşünüyorum. E, çünkü hani bir keresinde az kalsın beni öldürüyorlar artık. Hatta bir kere öldürdüler. Çünkü e, seviyem zaten düştü. E, o yüzden ileriki bir de videolarda e, maden videosu gelecek. Çok güzel bir maden buldum. Böyle her şey var. E, onları da en kısa zamanda e, sabırsızlıkla bekleyebilirsiniz. E, şunlarda mesela bunlarda vazo. Vazolarda hemen bir çiçek koyalım. E, şurada mesela bunlarda boya sandığı yaptım. Hemen ufak bir tane mesela şuradan e, şu sarı şeylerden, bir de şu beyazlardan, papatyadan, e, gelinciden falan hepsini alalım. Bu sarı çiçek, <laughs> bu beyaz çiçek. Ben öyle adlandırıyorum kısaca. Bu da kırmızı çiçek olacak. Evet, şimdi şöyle yapalım. Ama bunlar bir de soluyorlar. Hani Böyle çok durmuyorlar. Aslında güneşin önüne koydum ama evet, çok güzel durmadılar mı ya? Bayağı hoş oldu. Ya bunlara da boya yapıyorum. Hani o geçenki bölümde fark ettiyseniz renkli renkli yünler buldum. Tabii ki de e, koyun bulup e, boyaları koyunların üzerine dinince şey yaptım. Evet, şurada bir creeper var. Neyse ki camın üz- e, arkasından e, işlemiyor. Evet, taşımız da bayağı olmuş. Bayağı eşyamız var. E, burada görüyorsunuz. Bu eşyalarla değişik şeyler yapabilirim. Burada bir sürü şeyimiz var. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, videom bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. E, di- e, bu bölümde işte e, dağda bir taş ev yaptık. E, dağda gizli bir ev yaptık. Gizli bir kapı yaptık. Bu şekilde oldu. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.